Selamünaleyküm herkese. Sizlerle bugün toolmaxx'ın merkezi alarm setini tanıtacağım. Evet, biraz baktım internette ürünün bağlantısını falan kimse çekmemiş ve videosunu görmedim. İnternetten araştırdım ve kimse bunu yapmadığı için ben yapayım dedim. Ee, bugün sizlerle beraber bu toolmaxx'ın merkezi kilidin ne işi, ne için ne işe yaradığını sizlere göstereceğim. Evet, açtım ben buna, baktım, biraz kurcaladım ve anladım ki yaptım. Şöyle bir şeması var. Görünüyor mu? Evet, görünüyor. Ee, ben bu şemayı ezberledim, baktım, okudum ve kolay yani, yapabilirsiniz. Eğer elektrikten anlıyorsanız, eğer arabanıza zarar vermeyecek bir şekilde anlıyorsanız ki yapabilirsiniz. Eğer kendinize güvenmiyorsanız elektrikçiye götürmeniz daha makul. Çünkü bunun içinde şöyle bir rolesi var. Bu role e, motorla akünün kutup başına falan bağlanıyor. E, alarm devreye girince bu ötüyor. Şey, alarm devreye girince öttükten sonra e, on beş saniye sonra araba otomatikman kilitliyor ve şöyle bir kumandası var. Zaten bilen biliyordur. Bilmeyen için şöyle göstereyim. Böyle bir kumandası var işte. Açma, kapama, sessiz mod. Park halinde aracınızı bulma ve üç saniye buna basılı tutunca bagajınızı açıyor. Bunu Tofaş'a da yapabilirsiniz. Zaten bağlantısını göstereceğim şimdi. Anlarsınız. İki, iki adet kumandası var. Bir tane şöyle darbe sensörü var. Bu ayarlı. Bir adet sireni var böyle. Ee, bunların hepsini tek tek size göstereceğim. Nasıl bağlanıyor, nasıl takılır, nasıl yaparız. Hep beraber bunu inceleyeceğiz sizlerle. Ee, kablomuz bu şekil. Bir şöyle bir ayrı kablosu var. Bir böyle kablosu var şöyle. Baya karışık. Yani bunu araba elektriği bağlıyken yapmayın çünkü birbirine değiyor. Üstündeki sigortaları var her bir kablonun. Bazı kablolarda yok, her bir kablonun var. Ee, yani arabanızın bir şeyine zarar gelmez ama belki bu kablolar yanabilir. Belki şöyle modülü var işte. Bunun beyni var. Beyni yanabilir. İşte toolmaxx'ın. Ürün gerçekten ucuz benim için. Yani güzel yani, ben beğendim. Ben iki yıldır kullanıyorum ürünü. Güzel. Artık nerede satılıyor bilmiyorum. Ben internetten aldım. Fiyatını söylemeyeceğim çünkü bazı insanlar pahalıya satıyor. Zaten satamazlar, ben onu söyleyeyim. Çünkü belli zaten, bilen biliyor. Her neyse işte şimdi bağlantısına geçeceğiz.
Ee, bunlar turuncu, şu başta turuncu kablo olan, ee, bunlar, e, on iki pin var burada. Yani on iki tane bir sokette on iki tane kablo var. Bu kablolardan, e, en baştaki turuncu olan, yani şöyle ben size göstereyim hemen. Şu şekil. Gel. Kısa bir süreliğine durdurduydum. Her neyse işte tekrar kayda geçeyim. Ee, en baştan turuncu olan kablo şu bir. Bu iki beyaz. Beyazda soket var. Dediğim gibi biraz karışık. Ve sarı üç. Turuncu siyah dört. Beyaz siyah beş. Ve sarı siyah olmak üzere kaç kablo dedik? iki, dört, iki, dört, altı kablo. Bu altısı kafa karışmasın. Bu altısı merkezi kilidin motorlarına gidiyor. Kablolar uzun olduğu için dolanıyor. Bunları ayırırsanız daha rahat çalışmanızı sağlayabilirsiniz. Ee, bu siyah zaten buna elektriği bilmeyen insan bile anlar. Eksi. Bu arabanın herhangi bir gövde kısmına değdirdiğiniz zaman zaten şase geliyorsa elbette arabanın her, herhangi bir yerinde şase yer bölümü var. Şaseye bağlarsanız eğer ki çalışır, yani yani eksiye karşılar. En baş hemen yanında üçüncü yani ikinci soketi var. Bu da bagajın eksi şey artısına gidiyor. Bagajınızda eğer herhangi bir motor varsa motorun kenarına şasiye verirseniz, bunu artıya verirseniz kumandadan dediğim gibi üç saniye bagaj tuşuna bastıktan sonra buna zaten gördüğünüz gibi lambası yanıyor. üç saniye buna bastıktan sonra bagajınız otomatikmen açılacak. Bunu Tofaş'a yapsanız da yap oluyor zaten. İmkan var yani. Bu artı. Artımızda şöyle çok güzel bir şekilde yapmışlar. Sigorta yirmi amper. Bu yirmi ampere e, atıyorum yanlış bağladınız ya da ne bileyim herhangi bir yerden şase falan aldı. Direkt bu yirmi amper atıyor ve modülünüzü korumaya alıyor. Ve pembe kablo, evet, ne işe yarıyor diye sorabilirsiniz. Zaten şemada belli. Şemaya bakmasanız zaten ben size hepsini tarif ettim. Ee, sirenimiz var.
Siren var. Sirenin e, artı kısmına şu pembenin kırmızısına bağlıyoruz. Ya kırmızıyla artıyı, yani kırmızı artısı pembeye böyle bağlıyoruz ve pembe bağlanıyor. Katiyen bunu değdirmeyin. Bir sefer modülünüz ters tetikleme yapar. Yakabilir yani. Bazı arabalarda yakıyor. Amperine göre oluyor akülerin. Ee, bunu da eksiye verdiğiniz zaman, yani bu şekil bağlarsanız şöyle, e, bunu böyle yaptığınız zaman zaten bu vidadan bunu kaputa değdiği zaman bu kapıdan eksiği alacak, artıyı da pembe gönderdiği için eksiği karşılayacak ve e, siren devreye girecek. Son olarak iki tane soketli kahverengi kablomuz var. Bu kahverengi kablomuzdan biri sağ, diğeri sol sinyalin e, bakalım şuradan artısına bağlanıyor. Eksi zaten şeyden alıyor. E, kaputun şasisinden. E, buraya kadar anlaşılmayan bir şey yoktur umarım. E, son olarak e, ikinci soket iki pimli, yani iki pim dediğim iki soketli, yani artı eksili. E, alarm gözü, alarmımız çalıştığı zaman lamba yanıp yanıp söner bu. Yani öttüğü zaman, yani devreye girdiği zaman, çalıştığı zaman ise bu seri bir şekilde yanıp yanıp söner. Yani bayağı pır yapar. Biz pır diyoruz. Onu da buradaki beyaza takıyorsunuz. Bunu zaten beyaza taktığınız zaman biraz dikkat edin çünkü ürün dediğim gibi ucuz ama yani biraz dişleri sıkıntı, yani böyle birazcık salladığın zaman kopabilir. Her neyse işte bu gözümüz dedik. Yani arabanızın alarmı devrede olup olmadığı için, çalışıp çalışmadığı için e, anlamanız için yani. E, üçüncü soket ise darbe sensörü için. Darbe sensörü ne işe yarıyor? Birkaç tane videoda gördüm. Darbe sensörünü bazıları bilmiyorlar, çekenleri. Yani şöyle üstünde ayarı var. Şu ayarı çevirdiğiniz zaman, yani bu şu an şu an sonda. Bu sonda olduğu zaman arabanın herhangi bir yerine yavaşça bir darbe gelsin, alarm devreye giriyor ve çalmaya başlıyor. Ama bunu yaptığınız zaman, yani bu darbe sensörünü kısa, kısa, kısa getirdiğiniz zaman, kısıttığınız zaman bu arabanın sadece herhangi bir gövdesine yavaşça vurursanız devreye girer. Ama dediğim gibi kamyon falan geçerse daha gene devreye girer. Bir sefer boş yere öter. Bir de arabanıza fazla eğer bilmiyorsanız, özen gösteriyorsanız bilmiyorsanız, bir de e, şehir dışında olanlar oluyor falan. Araba öte öte, yani çala çala aküyü yer bu, bitirir.
Bunda da üç tane pim var, üç tane soketi var, iki tane artı, bir tane tetikleyici için artı şey kablosu var. Bunu da üçüncü led soketine takıyoruz. Dediğim gibi bak, kırmızı, kırmızı ortada, siyah sağında. Bunlar elektrik, bu da mavi, bunun devresi. Son olarak en önemli kısım ee, kaç pimli bu? beş pimli, yani beş soketli kablo. Nereye koyduk? Burada. Bundan da beş tane soketi var. Bu arabanızın en önemli, belki benim için önemli, sizin için bilmiyorum, en önemli bağlantısı. Bu nedir, ne işe yarar, onu da hemen göstereyim. Önce buraya bir takalım. Dediğim gibi dikkatli takmak zorundayım. Yoksa sıkıntı, eğilir, kırılır, kart kırabilir. Yani her şey olur bunlarda. Elektronik malzeme biraz incelik ister, yani ince işçilik ister. Her neyse hemen şemamızı alalım. Şemamızda ne diyor? Kırmızı kaporta tetikleyici. Bu ne oluyor? Bunu e, kaportanın ortasında düğme oluyor. Kaporta e, atıyorum benim arabamda var. E, ama ben bağlamıyorum. Kap, benim arabama hırsız girdi. Akümü çaldıydı. Aküyü çaldığı için e, kapının ortasına düğme koydum. Düğme açıldığı zaman, şöyle mandal açıldığı zaman bu artısı hemen üste değiyor. Gene devreye giriyor. Çalmaya başlıyor. Her neyse işte bunu pas geçebilirsiniz. Bu önemli, pek önemli değil, hani bilmiyorum, önemli olan insanlar da var, değil de yani yapmak istemeyenler de olabilir. İkinci olarak mavi, kırmızıyı anlattık. Mavi şuradaki şu kablo mavi olan. Ee, bu kaporta negatif şey pardon kapı negatif tetikleyici. Bu ne? Ee, bunu buradan kapı ışığına takıyorsunuz. Şey var ya, ara lambası, yani Tofaşlarda şöyle göstereyim. Şu şekil. Yani bunun içinden kablo alıyorsunuz. Bu kapı açıldığı zaman e, lambamız böyle yanıyor. Şöyle pardon. Yani şöyle yanıyor. Bu yandığı zaman kapı açıldığı için eğer kilitler arızalı olabilir. Genelde su değmiş olabilir. Yani belki çalışmıyor olabilir. Bunu değdirdiğiniz zaman, yani buna bağladığınız zaman devreye girecek. Öyle oluyor. Her neyse başka e, üçüncüden bahsediyorduk. Üçüncü sarı. Sarı kablo. Şu göstereyim. Şu sarı kablo. Ee, ne işe yarıyor bu sarı kablo? Bu motor lupu. Evet. Bu önemli. Şöyle bir düşmeyin. Heh. Şöyle bir, ne diyoruz biz buna? Role diyoruz. Kısaca role. Bu ne işe yarıyor?
Bu arabanın e, alarm devreye girdiği zaman bunun üstünde tel var. Tel böyle birbirine değdiği zaman motoru çalıştırıyor. Alarm yani düğme e, off kısmı, yani kapalıyken şu ortadaki tuşuma bastığınız zaman, evinize gittiğiniz zaman on beş saniye sonra devreye giriyor. Bu teli böyle atıyor, içindeki teli. Böyle attığı zaman e, ya atmıyor aslında da, yani böyle duruyor. Arabanızı zorladığı zaman mesela ya da kilidi kaybettiniz, kayboldu. Ne oldu? Arabayı çalıştınız, gidiyorsunuz. on beş saniye sonra devreye giriyor, ayrılıyor kilit, motor stop ediyor yani. Bildiğiniz stop ediyor yani. Stop ettiği zaman da ee, e, motorunuz kapanıyor. Kapandığı zaman da yolda kalıyorsunuz. Eğer bunu bağlayıp da bu kabloları falan bağlamazsanız buna bazı, yani sürekli bu kırmızıya basmanız lazım. Her on beş saniyede basıp basıp öyle gidersiniz. Yani bunu dikkatli bakın. Bunu zaten bağlantısını öbür videoda göstereceğim, çekeceğim. Ee, ne diyor burada? Buradaki sarı kablomuz motor lupu dediydik. Yani bu. Yani şu sarıdan bahsediyoruz. Sarıyı buna bağlıyoruz ve e, merkezi kilidimiz buna devreye gönderiyor. Ve son olarak e, yani son değil, bir kablo daha var. Beyaz. Burada yazıyor A C C diye. Biz buna kısaca A C C diyoruz. Yani bu ne? Bu şun demek. Şöyle gene göstereyim size. Buradaki e, buradaki şeyden alabilirsiniz. Yani bu e, şunu söyleyeyim. Kontaktaki bir, bir kademe çevirdiğiniz zaman burada göstergelerde ledler yanıyor ya, şey şurada göstergelerde lambalar yanıyor ya. E, kontak aktif hale geliyor. Bazı arabaların teypleri de oluyor böyle. E, arabanın teyplerine de kontağa bağlıyor insanlar. Yani kontak çevrildiği zaman akü çalışıyor, şey teyp çalışıyor. Ve teyp çalıştığı için de kontağa bağlanıyor. Her neyse, bu teybimizi sökeceğiz. Zaten bağlantısı da göstereceğim. Şöyle söküyoruz. Şu içeride, yani şu kaloriferin arkasındaki soketlerden birisi kontağın artısı. Bu kontağın artısını aldığımız zaman ne olacak? Kontak çevrildiği zaman e, merkezi kilidimiz devre dışı kalacak. E, devre dışı kaldığı için de zaten alarmımız ötmeyeceği için, ötmediği için de arabanız çalışacak, kapanmayacak sürekli, yani kapanmaya konumuna geçmeyecek. Buradan elektriğimizi aldık zaten. Elektriğimizi aldığımız zaman yani işte e, negatif tetikleyici, yani kapı tetikleyici mavi kablo araya bağladığımız zaman, kapımız açıldığı zaman devre dışı kalacak. Yani bu Bu üründe on beş saniye içinde kitleme zamanlayıcı var. Bu on beş saniye içinde kilitlediği için bu ürünümüz yani gayet başarılı. Yani arabanız kilitlemeyi unuttunuz ve kilitleyebilirsiniz yani direkt kısaca, yani otomatikman kendi kilitliyor. Yani bunları yaptıktan sonra ürününüzü kolayca kullanabilirsiniz. Ee, şema bu şekil. Ee, videoyu daha sonra çekeceğim. Yani diğer videoda görürsünüz zaten, yayınladıktan sonra iki üç gün sonra gene çekeceğim videosunu. Yine çektiğim için de ürünü e, nasıl bağlanır, nasıl nereye ne takılır, hangi kablolar neye kullanılır, nasıl bir işlem uygulanır, yani baktınız yapamadınız, buraya kadar anlamadınız, yani hani suç değil, yani burada bir sürü kablo var, unutursunuz. İstediğiniz kadar video izleyin yani. Yapan var, yapamayan var. Onun için zaten ben bunu bağlantısını göstereceğim zaten. He, bir de şu vardı, gösterdiğim için hani bir dahaki videoda rahatlıkla bağlayabilirsiniz. Bu son olan turuncu kablo, yani baştaki turuncu değil, sondaki bu kapı lupundan sonra, kapı tetikleyiciden sonra bu sondaki turuncu kablo ve şu, bu ayak freni. Yani ne oluyor? Frene bastığınız zaman, tam bastığınız zaman hani hani kontağımıza bağladık, arabamız gidiyor. Ee, mesela genelde bayanlar için konuşayım, hani korkan olur falan, yani kapatmak zorunda kalır, kilitlemek zorunda kalır. Kilidin düğmesinden kapatmayayım ya da ne bileyim motorun bozulmasın, kumandadan kapatınca bir şey arabayı stop ediyor. Bu arabanın frenine bastığınız zaman otomatikman kendini kilitliyor, yani tam bastığınız zaman. Bu çok önemli bir şeydir. Zaten bunu bağlamasanız da gayet başarılı, yani bir şey olmaz. Önemli bir durum değil. Şöyle göz geçirelim. Yani eksik bir şeyimiz var mı? Anlaşılan yok. Zaten turuncu, beyaz, sarı, turuncu, siyah, beyaz, siyah, sarı, siyah. Bunlar zaten merkezi kilidin kablolarına takılıyor. Siyah eksi, kırmızı siyah baraj, bagajın, özür dilerim. Bagaja bağlanıyor. Bagajı e, tetiklediğin zaman kaldırıyor. Kırmızı dedim sigortası var. Akünün ya da fardan alabilirsiniz. Yani ben fardan alıyorum genelde. Ne olmaz çünkü akü altmış amper, a, e, akü çok da gelebilir. Yani gelmez, yani belki gelebilir. Pembe sirene gidiyor demiştik. Sireni bağladık burada. Sirenin artısına geliyor şu şekil. Gösterdim zaten sizlere. Kahverengiler zaten tabi bura çok karıştı ama ben yine buldum. Şunların ikisi. Unutmayın, sigorta var bunlarda. Bunların ikisi, biri sağ biri solun artılarına bağlanıyor. Zaten eksileri alıyorlar. Bunu denemek için artı eksiği bir tane şerit led alın ya da parça bilet. Bir tarafına kablonun e, bir tarafını, yani eksi tarafını kaputun herhangi bir yer eksisine değdirin, yani saç mesela benim o teybin şu şekil. Teybin şuradaki gördüğünüz şu kısma değdirdiğiniz zaman eksi alıyor. Diğer artı kablosu, yani led yok ama şundan gösterebilirim.
Dediğim gibi yavaş çekiyorum. Zarar görmesin, evet şu şekil. Yani bu herhangi bir lediniz yani sayalım. Bunun siyah ne? Eksi, beyazı ne? Artı. Bunu siyahını buraya bağlayın. Beyazı da bunun içinde ya da kontağın içinde. Bazılarının e, teybi dediğim gibi kontakta oluyor elektrik. Oradan da çekebilir. Onun artısını alıp yani bir deneyin. Lediniz yanıyor mu? Bunun için demiyorum yani, bir parça şöyle ledler oluyor. Ledleri deneyin. Eğer ki artısı çalışıyorsa ki çalışıyor yani başarılı. Buraya kadar anlatacağım gerekli bu kadar yani. Bağlantımız böyle. Eğer baktınız öğrenemediniz ya da yapamadınız ya da beceremediniz, yani bu ayıp bir şey değil zaten. Ee, yani ya herkes yapacak değil. Ben bunu zaten bağlantısını göstereceğim. Kendi Tofaş'ımda. Tofaş'ım var zaten. Ben bunu kendim bağlayacağım. Daha sonra videosunu çekeceğim. Ve sizlerle birlikte bunu paylaşacağım. Motorlu punu falan, kapı tetikleyici. Bak negatif diyor. Bunun eksisini bağlayın, unutmayın. Bak şu roleyi nereye koyduk? Buraya koyduk. Bunu işte güzel bağlayın. Buradan çıkan sarıyı böyle takip ediyorsunuz. Sarıya bağlayacağınız diyor. Yeşili bobinin artısına bağlayacağınız diyor şu baştakini. Yani bu kadar yani. Benim anlatabileceğim bu kadar yani. Başka da bir bildiğim yön yok. Bağlantıda yaptığım zaman bağlantımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğeni, abone olursanız sevinirim.